Değerli dinleyenlerimiz, programımız devam ediyor ve şimdi bir bağlantımız olacak. Zaman zaman sizlerle haberlerini de paylaştığımız üzere Çevre Kuruluşları Dayanışma Derneği ÇEKUD'un çok güzel etkinlikleri ve projeleri var. Bunlardan biri de geçtiğimiz günlerde gerçekleşti. İzcilerin hazırlamış olduğu tohum topları toprakla buluşturulmaya başlandı. Peki nedir bu tohum topu? Nasıl bir hazırlık süreci vardı ve şu anda proje hangi aşamalarda ilerliyor? Bunlarla ilgili ayrıntıları öğreneceğiz. ÇEKUD adına Süleyman Coşar Beyefendi bizlerle birlikte. Süleyman Bey merhabalar.
Merhaba Yekta Bey.
Hoş geldiniz programımıza, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz, bizler de iyiyiz. Çok sağ olunuz. Birkaç cümleyle bahsettik ama evvelki programlarımızda da dinleyicilerimizi haberdar etmiştik. Gerçekleştirdiğiniz birçok çevre faaliyetinin yanında son günlerde dikkat çeken çalışmalardan biri bu genç izcilerin hazırlamış oldukları tohum topları. Evvela isterseniz en başına gidelim. Nasıl bir niyet ve süreçle yola çıkıldı? Sonrasında uygulama kısmına da değinelim.
Malumunuz geçtiğimiz Şubat ayı 6 Şubat'ta ülkemizde büyük bir afet gerçekleşmişti. Server İzci Liderleri ve İzcilik Federasyonu deprem bölgesindeki minik izcilerimizle ilgili bir proje gerçekleştirmişler. Projenin adı da Asrın Dayanışması Yaz İzci Kampı. Biz de İzcilik Federasyonu Server İzcileri ile işbirliği halinde geçtiğimiz Ağustos ayında bu projeye dahil olduk. Deprem bölgesinden yaklaşık 1000'e yakın izci miniklerimiz katıldılar. 3 hafta süren bir proje idi. Burada 81 ile, yani malum deprem bölgesine ülkemizin her tarafından yardımlar geldiği için o minikler de teşekkür mahiyetinde 81 ilimizde 81 bin adet tohum topu yaptılar. Biz de burada başta gönüllerimizin de destekleriyle o miniklerimize keyifle o tohum toplarını yaptırmış olduk.
81 bin adet muazzam bir rakam bu arada. Tebrik ediyoruz. Hakikaten çok güzel bir çalışma olmuş.
Yani Allah yardım etti. Biz de tabii ki ilk sayı çok idi. Birden böyle bunun altından kalkabilir miyiz diye kısa bir tereddüt geçirdik ama yakinen şahit olduk. Onlar için çok güzel bir terapi oldu. O tohum toplarını efendim çamuru kendileri böyle hamur vaziyetine getirip içerisine tohumları koyarak onu tohum ceviz büyüklüğünde yuvarlayıp onlar tekrar gitti gitti geldiler, tekrar yaptılar. Başka istasyona gitmek istemeyip tekrar orada kalmak isteyip, halbuki öbür taraflarda birçok istasyonlar var. Okçuluktur, yüzmedir, efendim birçok oyun olmasına rağmen bizim istasyondan ayrılmak istemeyen, giderken de ben de yanımda tohum topu götürmek istiyorum diyen, bu da bizi ayrı bir duygulandırdı.
Hı hı. Evet, ilginç bir uygulama tohum topu Süleyman Bey.
Onlara
Nedir tam olarak, nasıl hazırlanır? Yani aslında biz böyle bazen yediğimiz meyve çekirdeklerini dahi ziyan etmemeye çalışırız. Hani buraya bırakıverelim, belki bu topraktan bir ağaç çıkar niyetiyle gelişi güzel atarız ama bu biraz daha profesyonel bir çalışma galiba.
Yani biz bu anlamda Türkiye'nin bütün şeyini kapsamış olması şeyiyle de belki bir ilk, bir en olduk. Zaten ülkemiz malum ağaçlandırma çalışmalarında Orman Teşkilatımız Avrupa'da birinci, dünyada dördüncü sırada.
Hı hı.
Yani orman tarafında, orman dikilecek taraflarında orman teşkilatımız bu işi başarıyla yapıyor. Buradaki çalışma çok farklı yönlerde farkındalık çalışması olarak algılayabiliriz. Evde yenen meyve çekirdekleri çöpe atılmasın. Bunları bir türlü işte hiç toprak bulunmasa bile, hiçbir şey bulunmasa bile evdeki karton, efendim atılacak olan atık kağıt parçalarından efendim küçük küçük parçalar haline getirip oradan da hamura dönüştürüp meyve çekirdeklerini onun içerisinde koyup camın önünde, balkonda güneş gören bir yerde ya da diyelim ki kışınsa kalorifer peteğinin üzerinde onları kurutup daha sonra da en uygun, müsait olan apartmanımızın bahçesi olabilir, yol kenarında müsait olan bir yer olabilir. Karayolları kenarlarında da böyle birçok alanlar var ağaç olmayan.
Hı hı.
Oralarda doğaya bırakılabilir. Bir tarafında böyle. Diğer tarafında ise atalarımızdan kalan bir şey. Yani evlerdeki tohumlar işte evde bulunan haşereler tarafından kemirilmesin, yenilmesin ya da işte başka şey olmasın diye toprakla, nedir bu karışım?
Hı hı.
İçerisinde bildiğimiz toprak var, artı kil var, artı saman parçaları var.
Hı hı.
Bu toprağı üçü bir araya geldiğinde toprak işte tohumun beslenmesi için ihtiyacı olan efendim ana maddesi. Kil bir inşaatın işte ne diyelim işte oradaki betonu gibi, samanı da işte demiri gibi düşünelim. Bunlar üçü bir araya geldiği zaman taş gibi oluyor. Yani sert bir zemine bıraksanız bile işte karı, kışı, yağmuru görmeden çözümü olmuyor.
Hı hı.
Kış aylarında işte sonbaharla beraber yağışları, karı gördükçe yavaş yavaş o çözülmeye başlıyor. Tohum da çimlenip toprakla buluşuyor. Özet olarak bu şekilde.
Çok güzel. Ve şimdi bu hazırlanan binlerce tohum topu bugünlerde toprakla buluşma zamanı geldi ve bazı illerde de çalışma başladı zannediyorum. Bunu nasıl yürütüyorsunuz?
Bizim birçok işimiz zaten gönüllülerimizle gidiyor.
Hı hı.
81 il ve birçok ilçede sağ olsun gönüllülerimiz bu işi seve seve, bazıları öğretmen, bazıları öğrenci, emekli, özellikle hanımlar tarafında daha çok böyle sahada uygulaması olsun sahipleniliyor. O arkadaşlarımız öncesinde hazırlıkları yaptılar. Bulundukları yerdeki mülki işte amirlerle gittiler, görüştüler. Böyle bir çalışmamızın olduğundan bahsettiler. Onları davet ettiler. Ve birçok ilde de çok güzel katılımlar oldu.
Yaklaşık hemen hemen yarıdan fazlası şu anda toprakla buluşturulmuş vaziyette. En çok olarak da 11 Kasım'da işte Orman Teşkilatımızda işbirliği halinde geçtiğimiz işte 11 Kasım Cumartesi günü, yani Anadolu'nun hemen hemen her bir ilinde şu anda birçok yerinde doğaya bırakıldı. Bazı yerlerde hava şartlarının oluşması bekleniyor.
Güzel bir çalışma olmuş, öncülük edilmesi anlamında da ki zannediyoruz galiba bu geleneksel bir hale de gelecek. Daha da çok yaygınlaşacak, belki de diğer zamanlarda da sürdürülmüş olacak. Hakikaten takdire şayan bir çalışma. Tebrik ediyoruz sizleri. Kolaylıklar diliyoruz, iyi çalışmalar diliyoruz. Aktardığınız bilgiler için bir kez daha teşekkürler.
Biz de size çok teşekkür ederiz.
Değerli dinleyenlerimiz, Çevre Kuruluşları Dayanışma Derneği ÇEKUD'la bir bağlantımız oldu. Süleyman Coşar Beyefendi, özellikle son günlerde izcilerin hazırlamış oldukları ve bu günlerde de toprakla buluşturulmaya başlanan ilginç bir proje olan tohum toplarından söz ettiler. Biz de paylaştık.